Merhaba, bugün sizlere Bursa ilinde YeniGün Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde yürütülen bir Ar-Ge projesi hakkında bilgi vermek istiyorum. Projemizin temel konusu öğretmenlerin iş başında mesleki gelişimlerinin desteklenmesi. Projenin yürütücülüğü benim tarafımdan yapılmaktadır. Öncelikle kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Anadolu Üniversitesi Engelliler Araştırma Enstitüsü'nde doçent olarak çalışmaktayım. Enstitümüzde proje ve araştırma ağırlıklı olarak akademik çalışmalar, öğretmen yetiştirme sürecinde Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Bölümünde lisans ve lisansüstü dersler yürütmekteyim. E, bu görevlerimin yanı sıra Anadolu Üniversitesi Engelliler Araştırma Enstitüsü bünyesinde şu anki ismiyle Gelişimsel Destek Uygulama Biriminde iki bin iki iki bin yedi yılları arasında altı yıl birim sorumluluğu görevini yaptım. Bu süreçte birimde çalışan öğretmenler, öğrenciler ve ailelerle olan deneyimlerim bu çalışmayı YeniGün Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi kurum yöneticileriyle planlama sürecinde son derece yol gösterici oldu. Bursa ilinde YeniGün Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde yürütülen projenin amacını şu şekilde sıralayabiliriz. Gelişimsel yetersizliği olan çocuklarla çalışan eğitim personelinin mesleki gelişimlerini desteklemek, eğitim personelinin öğrencileriyle gerçekleştirdikleri uygulamaların etkililiğini ve verimliliğini arttırmada onlara örnek teşkil edecek uygulamaların web üzerinden sunulacağı öğretmen destek eğitim paketinin yazılımını geliştirmektir. Ee, Bursa ilinde YeniGün Özel Eğitim Merkezi'nin talebi ile planlanan bu projenin yapılma gerekçelerini şu şekilde özetleyebilirim. Ee, bildiğimiz gibi ülkemizde özel eğitim rehabilitasyon merkezlerinde öğretmen eksikliği Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sınıf, branş ve emekli öğretmenlere yönelik açılan kısa süreli sertifika programlarıyla geçici olarak çözülmeye çalışılmaktadır. Sertifika programları ülkemizde özel eğitim öğretmenine ilişkin duyulan gereksinimi sayısal olarak karşılarken öğretmenlerin özel eğitim alanında mesleki gelişimlerinin niteliğini arttırmada sınırlıdır. Ee, gelişimsel yetersizliği olan çocukların gelişim ve öğrenme çıktılarını geliştirmek ve uygulamacıların bilimsel dayanaklı uygulamaları kullanmalarını desteklemek için e, bu merkezlerde çalışan öğretmenlerin mesleki anlamda gelişimlerine rehberlik edecek düzenlemelerin planlanması gerekmektedir. Ülkemizde bu tür düzenlemelerin sayısı yok denecek kadar azdır. YeniGün Özel Eğitim Merkezi'nde yapılacak bu çalışma ülkemiz için yeni bir proje geliştirme başlığı altında değerlendirilebilir.